Böğüttün Beyciğim. Buyurun efendim. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun efendim. Teşekkürler Önder Bey.
Böğüttün Bey'in kampanyasını ne yaptınız arkadaşlar?
Tüketicide daha fazla kola tüketme isteği uyandırmak için ben şöyle bir şey düşündüm efendim. Bunlardan 100 tane biriktirip getirene fingirdet vereceğiz.
Fingirdet mi?
Evet.
Ne demek o?
Onu ben de bilmiyorum, onu da düşünüp bulacağız efendim.
Olmaz öyle şey. Böyle saçma şeylerle vakit geçiremeyiz. Başka bir şeyler var mı arkadaşlar? Başka bir şeyler.
Demek Mazhar'a yardım etmeyeceksin ha? Peki bu kararından emin misin Ruhsar'cığım?
Evet eminim gözüm abla.
Ama Mazhar tek başına o şeytan kadınla başa çıkamayabilir.
Tek başına beni sinir etmeyi başarıyorsa onu da başarsın o zaman.
Aa! Mazhar'ın başı yine belada.
Hani?
Bak, bak işte yazıyor. Hadi git adama yardım et.
Hayır etmeyeceğim gözüm abla. İlk önce o yardım edilmeyi hak etsin bakalım.
Önder Bey ve tabii Böhtü Bey, şimdi benim şöyle bir fikrim var. Aynı tüp su gibi damacana kola üreteceğiz. Böylelikle kol kolanın tüketimini de arttırmış olacağız. Nasıl, beğendiniz mi?
Bravo oğlum Mazhar, bravo. İşte olay bu.
Evet, evet, çok güzel bir fikir. Toroslardan akan kola kaynağından el değmeden doldurulmuştur diye yazdık mıydı üzerine? Bu iş tamamdır.
Hayır Böğüttün Beyciğim. Bana kalırsa karlı kayın ormanında akan kola kaynağından doldurulmuştur diye yapalım. Buyurun Böğüttün Beyciğim, bu konuyu odamda konuşalım.
Konuşalım Böğüttün Bey.
Oğlum damacanayı getiriver bakayım buraya bana.
Ne dedin Önder Bey?
Zıvır şeylerle uğraşıyorsunuz. Ondan sonra diyorsun ki yok böyle olacak, şöyle olacak.
Merhaba.
Ah, merhaba, hoş geldin Yasemin.
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Ben seni rahatsız etmiyorum umarım Mazhar.
Yo yo, biz de bir işi daha yeni bitirmiştik. Geyiğe başlamak üzereydik.
Benim de bugün Küba'dan bir arkadaşım geldi. Bana pro getirmiş.
Öyle mi? Ne güzel.
Ama ben bir bayan olarak pro içmeyi uygun bulmuyorum.
Aa, niye o?
Güzel elastiki Türkçemiz ve güzel argomuz kadının pro içmesine pek hoş bakmıyor.
Evet, <laughs> evet. Haklısın galiba.
Ben de bu yüzden proyu size getirdim.
Ay, Çok teşekkür ederim Yasemin.
Buyurun. Rica ederim, afiyet olsun.
Mazhar evladım, bu damacanaya ne ad verebiliriz? Aile boyu diyemeyiz herhalde, küçük kalır.
Aa, haklısınız Önder Bey. Aile boyu diyemeyiz de sülale boyu ya da aşiret boyu falan demek lazım.
Bravo evladım, bravo. Che Guevara'dan sonra seninle iftihar ediyorum.
Sağ olun. Bu ne? Pro.
Küba prosu. Epeydir içmemiştim. Çok teşekkür ederim evladım.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Karlı kayın ormanında gidiyor.
Ama ben o proyu size getirmiştim Mazhar.
Evet haklısın ama ne olacak canım, yaşlı adam içsin. Zaten ben proyu değil de nargileyi severim. Tophane'de güzel bir nargileyi proya tercih ederim.
Ne oluyor ya?
Önder Bey'in odasına intihar saldırısı oldu.
Çocuklar koşun, koşun, koşun.
Önder Bey, Önder!
Ne oluyor? Ne patladı Önder Bey?
Belli körü patladı salak herif. Görmüyor musun? Kola damacanası patladı.
Ama nasıl olur, nasıl patlar damacana?
İşte patladı.
Damacanayı sallayıp kolayı köpürtmek isterken aniden patladı. Hem zaten bu damacanaya göre pipet bulmak da zordu.
Ah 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 canım havale burası. Ne hale gelmiş Allah kahretsin, artık içilmez de bu.
Gözün aydın Ruhsar'cığım. Mazharcığın yine kurtuldu.
Ne yapayım?
Hadi Ruhsar, boşuna öyle ilgisizmiş gibi davranma. Mazhar'a bir şey olacak diye içinin gittiğini biliyorum.
Aman hiç de içimin gittiği falan yok. Sadece meraktan izliyorum o kadar.
Ay ne diyeyim Allah Allah ikinize birden akıl fikir ihsan etsin. Yani maşallah siz ileride cennette bile kavga etmeyi becerirsiniz.
Mazhar.
Efendim?
Senden bir şey rica edecektim.
Tabii Yasemin söyle.
Eğer çıkıyorsan beni de bırakabilir misin?
Biraz daha var çıkmam ama olsun, biraz erken çıkarım. Gel hadi seni de bırakayım bari.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Kanka ben çıkıyorum, idare et tamam mı?
Tamam ben idare ederim Kanka.
tamam. Tamam. Al, bak, Tamam, hadi.
evet.
Burada. İşte böyle. Allah.
Ah!
Ne oldu?
Oh, çok kötü bir baş ağrısı girdi. Ah!
Ay Allah çok da kötüdür hakikaten. Bir ağrı kesici falan yok mu yanınızda?
Ah, yok keşke olsa.
Hay Allah ne yapacağız şimdi?
Ah, ah.
Ay o kadar kötü mü ağrıyor?
Ah çok kötü, çok kötü.
Dur, ben ajansa gideyim, belki vardır orada bir ağrı kesici, alayım geleyim.
Ah, size zahmet olmasın.
Estağfurullah ne zahmeti canım, ben şimdi gelirim, buyurun. Açın, siz oturabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Geliyorum, hay Allah. Hay Allah.
Şimdi hapı yuttun işte Mazhar. Bu kuvvetli yapıştırıcıyı gaz pedalına süreceğim ve sen ayağını pedaldan çekemeyip ta cehenneme kadar gideceksin.
İşte ağrı kesici geldi.
Ah canım demek buradasın. Ha tabii ki hemen görüşebiliriz. Ben de seni çok özledim. Tamam hayatım tabii. Tamam görüşürüz hoşça kal. Ah liseden bir kız arkadaşım. O kadar özlemişim ki çok uzun süredir görüşmedik. Ayıp olmaz değil mi onunla buluşsam?
Oh yok canım niye olsun da şey ağrı kesici baş.
Ha tabii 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 çok teşekkür ederim sağ olun.
Ben bırakayım istiyorsanız.
Hayır çok yakında bir yerde ben giderim.
Peki.
Hoşça kalın.
Ama başın ağrıyor bak burada. Ay Allah. Başı ağrıya ağrıya arkadaşına gitti. Arkadaş canlısı. Benim başım ağrırsa ben tuvalete bile gidemem.
Hoppala. Ayağımı gazdan çekemiyorum. Ne oluyor ya? Allah Allah. Ulan nasıl yapıştı ayağım gaza? Hayret bir şey ya. Buyur buradan yak. Ayağımı gazdan çekemeyince ta Bolu'ya kadar gelmişim. Benzin bitene kadar kim bilir nerelere gideceğiz bakalım.
Sonunda Mazhar Bey'i de Tahtalı Köy'e gönderdim. <laughs> Bütün erkekler geberecek. Hepsini geberteceğim. Ay, içime bir kurt düştü.
Efendim?
Mazhar? Ha, sen misin?
Evet Yasemin benim. Nasıl? Baş ağrın geçti mi?
Geçti. Yani... Aa, neyse kapı çalınıyor. Ben seni sonra ararım Mazhar. Hoşça kal. Adam kedi midir nedir bir türlü ölmüyor. Ama dur. Ben seni garantili bir şekilde öldürmezsem bana da Karadul Yasemin demesinler. Şimdi sana çok özel bir mum hazırlayacağım Mazhar. Dünyadaki en romantik ölüm senin ölümün olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El